Yolla, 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 yolla da yolla. Haydi bakalım diyoruz hep beraber.
Efendim nasıl buluyorsunuz Hıdrellez şenliklerini?
Çok şahane. İlk defa geliyoruz biz. Gerçekten de süper.
Efendim nerede ikamet ediyorsunuz?
Biz şeyde Esenyurt'ta.
Ha, İstanbul'da. İstanbul'da. Hoş geldiniz. Evet, biz de memnun olduk Kırklareli'ne gelmenizden.
Biz de memnun olduk.
Evet amca.
Ben
Siz mi misafirleri davet ettiniz?
evet, ben ev sahibi benim.
Ev sahibi sizsiniz. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben ismim İsmail Balkan. kırk beş doğumluyum. yetmiş bir yaşındayım. Efendim otuz yedi sene İstanbul'da kaldım. iki bin yılında geri döndüm. Şimdi şu anda köyde ikamet ediyorum ve misafirlerimi ağırlıyorum.
Çok güzel olmuş. Efendim iyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ederim. Size de iyi günler.
Efendim sofranız bereketli olsun. Afiyet olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Hadi sizlere de iyi günler.
Sağ ol. Nasıl gidiyor şenlikler?
Çok güzel gidiyor. E, biz e, bunu e, ilk bu şenliği başlatan, emek veren benim yeğenim e, merhum oldu, rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Nevzat Göçer. E, ikinci senesinden sonra e, e, rahmetli oldu trafik kazasında. Çok iyi bir şey bıraktı Elmacık Köyü'ne. Bütün e, yıllardan beri birbirini göremeyen insanlarımız, akrabalarımız, canlarımız birbirlerine burada bir vesile oluyor, sebep oluyor, görülüyor. Bir dayanışma, bir kaynaşma oluyor. Çok yararlı oluyor.
Sağ ol.
Hanımefendi sizi tanıyalım.
Ben Meral Göçer.
Hıdrellez şenlikleri nasıl gidiyor efendim?
Ay vallahi süper. Her sene böyle daha da güzel oluyor. Daha da güzel gideceğine eminim. Yani çok güzel. Ben bir şeysi bulamıyorum yani.
Peki efendim, iyi eğlenceler.
Sağ ol.
Evet sevgili dostlar, Elmacık Köyü'nde şenlikler te- tam hız devam ediyor. Izgaralar yanıyor. Evet. Efendim sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tahir Namdar.
Tahir Bey, e, Elmacık Köyü'nde Hıdrellez şenliklerindesiniz. Şenlikler nasıl gidiyor efendim?
Çok güzel gidiyor, çok iyi. Çok güzel gidiyor.
Izgarayı hazırladınız.
Hazırlıyoruz, ızgarayı hazırlıyoruz işte.
Etler biraz sonra pişecek. Afiyet şeker olsun.
Pişecek. Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Evet annem, börek mörek yaptınız mı?
Sen ona söyle, ben misafirim.
Misafir misin? Aa daha iyi ya, hoş geldin. Nereden misafir geldin?
Eşiyim. Ben.
He, Kırklareli'nden Elmacık Köyü'ne misafir geldiniz.
Kardeşim. Görümceme geldim.
E buralıymışım be ya. Misafir deyince ben İstanbullu falan zannettim.
Yok yok.
Anneciğim dur, böreği alırız. Önce önce seninle bir...
Benim görümcem çok istedi seninle konuşacak, şimdi gelecek biz konuşalım, çağıracağım onu orada.
Tamam. Ee, Elmacık Köyü'nde Hıdrellez şenlikleri tam gaz devam ediyor. Ve bir annemizin misafiri olduk.
Ee, anneciğim merhaba.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Merhaba de.
Önce seni bir tanıyabilir miyim annem?
Merhaba.
İsmin ne?
Ben Fatma Enver, Elmacık Köyü. Bu, bu şenlikleri eski muhtar ilkin yaptı. Benim eşim başlattı bu şenlikleri. Ama o sene böyle kamera mamera yoktu.
Evet.
Ondan sonraki muhtara geçince o bu yaptı bu güzelliği bize.
Ve bu gelenek devam etmeye devam ederek her yıl her yıl yapılıyor.
Devam edecek galiba. Ölünce gider bu kadar. Her yıl.
Peki anneciğim sizi tanıyalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, sizi isminizi alabilir miyiz?
Hacer Örtel.
Hacer anneciğim siz de buralı mısınız?
Ben de Elmacık Köyü.
Elmacık köyünden. Şu anda nerede ikamet ediyorsun?
Ben Burdur, Gölhisar, İbecik Köyü'nde.
Oo, Burdur'dan misafir geldin. Ay hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa, evet sevgili izleyiciler, şimdi burada e, gözümüze börekler çarpıyor. Bir söz var ya, o sözden bir alıntı yapalım. Misafir ol gel bana, börekler açayım sana.
Ya, Trakyalılar öyle.
Evet, e, misafirinize börekleri hazırladınız.
Hazırladık.
Şu anda eğlenceler devam ediyor. Aşağıda davullar, şeyler. Siz bir kenara çekilmişsiniz. E, güzel burası havadar yer.
Her yer.
E, bugün hava güzel.
Güzel.
Eğlenceler güzel gidiyor. Peki e, Trakya'yı özlediniz mi annem?
Özlüyorum tabii ama ne yapacaksın?
Evet.
Her zaman gelemiyorum.
Afiyet olsun.
Yesene.
Yedim annem, aldım, ikram etti annem. Yok zaten şey yaptılar mı, ikramı geri çevirmem.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ederiz. Sizleri tanıdığıma memnun oldum.
Sen
Mangalda mantar nasıl oluyor?
Mant mantar, mangalda mantar çok mükemmel oluyor.
Bugün ileride şenlikleriniz var.
Ödrele şenliklerimiz var. İstanbul'dan misafirlerimiz var.
Öyle mi?
Onlarla birlikte geldik ve şu an mangalda mantar yapıyoruz.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Ee, İderler şenliklerine zevkle mi geliyorsunuz? Daha önce geldiniz mi?
İlk defa geliyorum.
İlk defa geliyorsunuz.
İlk defa geliyorum.
Kendiniz buralı mısınız?
Yok, ben Tunceli'yim.
He, İstanbul'dan misafir geldiniz.
İstanbul'dan misafir geldim.
Peki iyi eğlenceler.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasıl buldunuz şenlikleri?
Güzel, hoş. Yer de güzel, mekan da güzel. Herkes samimi.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Erdal benim ismim.
Erdal Bey. Sizi tanıyalım.
Ben Elmacık Köyü'nden Şerif Kırgöz.
Şerif Bey, memnun oldum.
Bu köylüyüm.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim. Burada da var malzememiz. Oo. Buyurun siz de alın.
Afiyet olsun. E, bir tane göz hakkı alalım.
Tabii ki, tabii ki. Göz hakkı muhakkak alınacaktır.
Sağ olun, afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.